Bu videoda en küçük boydan en büyük boyuta kadar sıralanmış bütün mobil off road oyunlarını oynayacağız ve hepsine on üzerinden puan vereceğiz. Bu tür videoların devamı için mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Beğenileriniz bu serinin ilerlemesi için çok önemli. Bu serinin bir sonraki videosu tır oyunları üzerine olacak. Fakat bunun yayınlanması için sizden bin beş yüz beğeninin üzerinde beğeni istiyorum. bin beş yüz beğeni gelirse anında o tır videosuna yayınlayacağım. İlk oyunumuz yüz seksen dört megabayt değerinde bir off road oyunu. Grafikleri çok kötü gibi değil ama oyunda kendinize ait harita yapma özelliği bile var. Oyunda suya girdiği zaman arabanız yıkanıyor. Çamura girdiğiniz zaman da arabanız bazen batıyor, bazen de çamura bulanıyorsunuz. Böyle de güzel yanları var. Bakalım nasıl bir oyun. Şimdi oyunun arayüzü bu şekilde. Arabaları hemen göstermek istiyorum. Güzel arabalar var ve burada premium arabalar vesaire, bak bayağı çeşit arabalar var. Yük bile takabiliyorsunuz. Bu şekilde motor var. Çeşit çeşit insanların yaptığı arabalar bunlar. Hani Car Parking oynayanlar bilir. Car Park'te dünya pazarı neyse bunda da o herkes yaptığı arabayı burada sergileyebiliyor. Şimdi premium arabalara bakalım. Bu şekilde bunlar gerçek parayla satılıyor ve ne tür olduklarını görebiliyorsunuz. Bayağı sağlam arabalar var ve bu şekilde modifiyeli motorlar da var. Aa çok güzel lan. Golf arabası falan. Oo, baya, bayağı iyi arabalar. Harbiden premium arabaymış yani. Bunlar çok iyi değil ama golf arabası falan çok güzeldi. Trucks normal sıradan arabalar bunlar da. Ya bunlar aslında çok bakmamıza gerek yok çünkü hepsi Amerikan tarzı. Yani çok benlik değil açıkçası. Motorlar var. A T V'ler vesaire. Bir tane A T V alayım. Hiç A T V sürmedim ya. Lan bu nasıl bir motor? Şunu alacağım ya. Şu güzelmiş. Multiplayer oynayabiliyorsunuz. Burada görevler de var ama ben tek başıma oynayacağım. Burada map'te yapabilirsiniz. Bakın bunlar insanların rastgele yapmış olduğu map'ler. Yarış, işte roleplay, bir sürü işte dağlar mağlar insanlar yapmış. Siz de buradan kendinize harita oluşturabilirsiniz ama harita oluşturmanız için para ödemeniz gerekecek. Bilginiz olsun. Yapmazsınız diye düşünüyorum. Yan tarafımızda çamurlar var. İlerisinde baya güzel parkurlar da var. Bu üsttekilerde arabanın ayarları, işte şasisini vesaire burada oynayabiliyorsunuz. Diferansiyel kilidi gibi gibi. Grafiklere bir tık da önem verseymişler bu oyun daha güzel olabilirmiş. Şimdi bakın önümüzde sol tarafımızda su var. Sağ tarafımızda çamur var. Önce bakın arabam zaten çamurlu. Bir suya sokacağım. Suya soktuğum zaman çamur gitmiyor. Yani normalde gitmesi lazım ama belki su derin değildir diye düşünüyorum. Çamur en sevdiğim kısım çamur burada. Çamura girdiniz mi harbiden batıyorsunuz yani, bak bu şekilde. Yani şu diferansiyel kilitlerini kilitlemediğiniz zaman şu diferansiyelleri bayağı zorlanacaksınız. Mesela açtım, araba bir tık daha zorlandı. Bak patiye bile düşmüyor artık, görüyor musun? Arabam bakın ne kadar çamur oldu, görüyorsunuz. Aa şöyle biraz dibe sokayım. Gider mi? Of çok dibe gittik. Bir dakika, haritanın açığını buldum sanırım. Yani yok, bunda bu kadar dibe girmeme rağmen bile çıkmıyorsa çamurlar gitmiyordur. Arabada inebiliyorsunuz bu şekilde. Arabayı bayağı basarsak daha buradan çıkmaz. Biz direkt A T V'ye geçelim. Bu, bu da bayağı tatlıymış lan. Ama buna biraz daha küçük yerlere girmemiz gerekecek derken bayağı soktum yalnız. Tam tam offroad'lık bir iş. Bayağı uğraştıracak bir oyun arıyorsanız alın size oyun. dört çarpı dört yapalım. Şuraları da kitle. Ha böyle daha iyi gidiyor, tamam. Oğlum bayağı şeyler. Bu şekilde birinci şahıs kamerasına da geçebiliyorsunuz. Güzel de birazcık grafikleri iyi olsa daha iyi olur. Grafikleri bir tık daha olsa iyi olabilirdi. Benim buna puanım on üzerinden sekiz. Bence gayet ideal. Sadece tek eksiği grafikleri. Hadi yerine geçelim. Sıradaki oyunumuz yüz doksan dört megabayt değerinde ve bence megabayt hakkını fazlasıyla veriyor. Hem fiziklerle olsun hem de grafiklerle olsun bence muazzam bir yapısı var. Aracı iç kameradan sürebilirsiniz. İç tarafı biraz kalitesiz ama aracı taşa vurduğunuzda aracınız hasar alıyor. Şu anlık iyi gözüküyor. Bakalım megabayt hakkını veriyor mu? Buradan bakalım. Bu biraz oyuncak araba gibi duruyor. Çok iyi değil zaten, gerçek parayla satıyormuşlar bunu.
Tırlar var bu şekilde ama arabalar bir tık daha iyi olabilirmiş. Yani çok oyuncağımsı bir yapısı var arabaların. Şöyle her türlü Jeep'i görebiliyorsunuz. Şu Tesla ne alaka onu bilemedim. Bunu offroad yapan var mıdır acaba? Bunlar offroad arabası tamam da birazcık da arabaları iyi olabilir. Araba yönünden birazcık kötü geldi bana. Burada işte boyasını seçebiliyorsunuz. Jant renklerini seçebiliyorsunuz. Veya buradan tamponu vesaire yapabilip aracınızı modifiye edebilirsiniz. Edin bence güzel yani. Offroad malzemeleriyle dolu. Egzozlar bak çift çıkışlı vesaire. Dodikler, işte yan basamaklar vesaire. Aracı bayağı bir doldurabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim bak, çekme alatları. Bunlar belki işe yarıyordur bilmiyorum. Buradaki işte jantlar, tekerlekleri kaputun önüne veya bagajın arkasına veya aracın önüne de yapabilirsiniz. Bu şekilde modifiye ön ve arka olmak üzere tekerlekleri değiştirmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Burada işte aracın süspansiyonları var. Aksları var. Buradan da aracı süspansiyonunu test edebilirsiniz. Bak bu çok iyi. Bunu oynarım saatlerce yani. Bak şu şekilde indirip kaldırabiliyorsunuz. Şimdi bakın buradan başladım. Oyun atmosferi çok iyi. Tam offroad'lık bir mekan yapmışlar cidden. Burada da arabanın açıları vesaire var. Yani çalışıyor bunlar birebir. Şimdi şu taş yoldan bir gidelim. Görün oradan neler olduğunu. Şöyle bak görüyorsun. Mükemmel ya. Vallahi yüz doksan megabayt hakkını fazlasına vermişler. Normalde bu tür oyunlar benim tahminimce bir yedi yüz sekiz yüz megabayt olur diye düşünüyordum ama yüz doksan megabayta sığdırmak büyük bir şey. Bakın şimdi arabayı suya sokacağım. Su mu çamur mu bilmiyorum ama suya benziyor biraz. Yeşil su mu olur lan? Ha buldum buldum, burası burası. Çamura sokacağım arabayı, izleyin. Bak bak oğlum bunu bu daha iyiymiş. Önceki oyundan daha iyiymiş bu. Of bak camlar mamlar hep çamur oldu. Çok iyi. Bayağı bildiğin çamura battık. Tekerlek izlerini görüyorsunuz. Oldu. Aracın son hali bu şekilde. Bence gayet güzel. Oyun bu şekilde. Benim buna puanım on üzerinden dokuz. Hadi diğer oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz dört yüz yetmiş megabayt değerinde bir offroad oyunu. Açıkçası bana sorarsanız hiç dört yüz yetmiş megabayt hakkını vermiyor. Yine de bir şans verelim. İç kamerası da bu şekilde hiç iç açıcı gibi görünmüyor ama yine bir oynayalım bakalım. Belki severiz. Şimdi oyun böyle ama arabalarına bakayım. Çoğunluk Rus arabası olmak üzere tasarlanmış. Yani Toyota var, her türlü araba var. Araba bakımından zengin. Kalite bakımından da iyi araba olarak ama çok fazla yani patates grafikli bir oyun. Ama her türlü araba var ve arabalar logolu halde, lisanslı halde. Bilmiyorum telif yer mi yemez mi ama her türlü araba var yani. Şunu alabiliyorum ben sadece. Modifiye bakımına hiç bakmak istemiyorum. Hiç hoşuma gitmedi. Yük taşıyabiliyorsunuz. Bir yük taşıyalım bakalım. Şimdi buradan seçebiliyorsunuz. Sabah mı olsun, sisli mi olsun, gece mi olsun yoksa gece sisli mi olsun? Sabah sisli iyidir. Gece göremeyiz çünkü bir şey. Yük taşıyabiliyorsunuz. Ne taşıyacağınızı siz seçeceksiniz. Ben mesela sağlık malzemeleri taşıyacağım. Römork bu şekilde yani biraz hiç hoşuma gitmedi ama fizikleri fizikleri iyi. Fizikleri kötü değil. Su efektleri aa baya kötü. Emin miyiz acaba? Ben mi karıştırdım dört yüz megabayt yüz megabaytlık oyunu? Bilmiyorum ama siz yine yazınca bana söylersiniz. Ben çünkü listeye aldım da hiç bakmadım ne olduğuna. Çamurda da bu şekilde. Çamurda biraz zorlanıyoruz evet. Yukarıdan da arabanın yine dört çarpı dört olup olmadığını ayarlayabiliyorsunuz. Bu ne bilmiyorum. Tekerlek ne işe yarıyor? Havayı biraz daha mı şişiyor anlamadım ki. Araba çamurlanması bu şekilde. Karakterin sadece direksiyon çevirişini beğendim. Onun dışında <laughs> pek bir gideri yok gibi. Ve biraz karakterin F P S'i düşük direksiyon çevirdiği zaman. Aracın işte Yani direksiyon G T A San Andreas'ın direksiyonu değil mi lan? Allah gidişte bu şekilde vallahi hiç içimi açmadı. Çok da oynamak istemiyorum açıkçası. Bak gece oynanır. Gece bir şey diyemem. Gece sisli havada sürebilirsiniz. O, o taraftan iyi olabilir ama fazla oynamaya gerek yok bence. Oyun kendini gösteriyor. Benim buna puanım on üzerinden beş. Hatta dört. Hadi son oyuna geçelim ve burada motora gel zaman da arızalanıyor böyle. Sıradaki oyunumuz sekiz yüz yirmi dört megabayt değerinde. Baştan söyleyeyim, grafiklerini ne azaltıp ne çoğaltabiliyoruz. Ayarlar kısmından göremedim onu. Ve oyun sizi doğada offroad yapmak yerine bir parkur hazırlıyor ve siz o parkura göre devam ediyorsunuz. Fizikleri bayağı iyi. Zaten bu oyunun asıl amacı fizikleriyle ön plana çıkmak. Bakalım nasıl. Şimdi arabalar size göstereyim. Bu şekilde arabalar var. Hepsi yandan gösterilmiş. Bu şekilde seçerek de görebilirsiniz. Arabalar güzel, arabalar iyi. Yani kendi tarzlarında arabalar var, anladınız mı? Bu şekilde bakarak görebilirsiniz. Range Rover'dan tut her türlü offroad arabasına kadar var burada. Sınıf sınıf ayırmışlar. Bak şu şu iyiymiş de gösteremiyoruz. doksan beş tırlar var burada da, offroad tırları. Bunlardan da sürebilirsiniz tabii ki. Şimdi oyun size burada zaten bölüm bölüm ayırmış. Mesela elli görev yaparsam bundan ikinci seviyeye geçiyorum. Bu sefer yük taşıma derken derken bayağı bir artıyor. Level kısmında bayağı şeyler var. Şimdi beşten bir başlayalım. Bak bu şekilde geldi. Oyun sizi doğaya salmıyor dediğim gibi. Size özel hazırlanmış parkurlarda oynuyorsunuz. Buradan da fiziklerini de test etmek amacıyla görebilirsiniz. Yani şöyle geldim. Bak her taşı, her çıkıntıyı oyunda yapmışlar. Gerek ona göre gidiyor zaten. Ama keşke grafiği biraz daha artırabilseydim. Bak bakıyorum şuradan grafiğe. Bir şey yok. Önden girdiği zaman da bir şey bulamadım. O yüzden bu şekilde oynamaya baş devam edeceğiz. Bakalım. Bayağı iyi ama arabanın dönüşleri biraz fazla tepkili, fazla hızlı. Onu sevmedim. Onun dışında şeyler gayet iyi. Ya çok bat göze batacak bir şey de yok aslında. Eksiği yok. Ama böyle bizi doğaya falan salsa daha iyi olabilirdi. Geç, her taşın üzerinden geçebiliyoruz ve ona göre hazırlanmış bir şeyi var. Baksana abi on numara, vallahi on numara. Yani hızlı basarsanız araba, bak bu merdiveni yapamamışlar, gördün mü? Zaten oyunu Google Play'de aradığınız zaman erken erişimde göreceksiniz. Yani daha tam olarak çıkış yapmamış bile. Parkur her gittiğimizde daha fazla zorlaşıyor bu arada, bilginiz olsun. Oynamaya engel mi değil. Keşke kamera açısı da değiştirebilsek. Kamera açısı da değiştiremiyoruz, o da kötü. Şöyle bak, her bak fizikler harika. Fiziklere diyecek bir sözüm yok. Ama hazır onları yapmışken bazı şeyleri de yapsaydınız ya. Tamam, bu şekilde. Bak hasar aldığım zaman da bu şekilde çıkıyor. O yüzden yavaş gidin. Aracınızı darmadağın etmeyin. Buraya geldi mi bu şekilde bitiyor. sekiz yüz yirmi dört megabayt bence bu oyuna çok fazla. Benim buna puanım on üzerinden yedi. yedi evet. Çünkü oyunda çok eksik var. Onlar düzeltirse daha iyi olur. Bir de grafikten biraz daha iyi olsa daha iyi olurdu. Sadece fiziğe önem vermişler bunlar. Video bu kadardı. Görüşürüz.